Ya bir kere Hristiyanlar alabildiğine serbest olsunlar. Kiliselerin istedikleri gibi kursunlar, ibadetlerini yapsınlar. Bu bir renk ve güzelliktir. Allah'ı anacaklar. Ne kadar güzel bir şey bu.
Evet.
Museviler sinagoglarına gitsinler, istedikleri gibi giyinsinler, ibadetlerini yapsınlar. Ne kadar güzel bir şey bu. Ne kadar iç açıcı. Mesela Ermeniler istediği gibi ibadetlerini yapsınlar, Ortodokslar ibadetlerini yapsınlar. Bu Allah'ın bir güzelliğidir. Bu Mehdi devrinde olacaktır işte. Mehdi onlara alabildiğine özgürlük verecektir. Alabildiğine rahatlık verecektir. Onların can ve mal güvenliğini tam sağlayacaktır. Ama Türkiye'nin de bu yönde bir çalışması var. Ben görüyorum yani hükümetin özgürleştirme yönünde, demokrasi yönünde samimi gayretleri var. Ama tabii bunu yaparken de maneviyata çok ağırlık verilmesi gerekiyor. Ee, sevgiye ve barışçıl ruha çok ağırlık verilmesi gerekiyor. Candanlığa ağırlık verilmesi gerekiyor. Ee, eğer bu yapılmazsa sırf özgürlük e, felaket getirir. Yani sırf özgürlük de olmaz.
İnşallah.
Özgürlük artı sevgi, kardeşlik, barış ruhu ve dostluk ruhu olması lazım.
İnşallah.
Çünkü yani ruhlar vahşileşirse özgür bir ortamda parçalar. Ee, ama yani tabi buna karşı bir despotluk baskı olsun demiyorum. Aynı anda e, güzelliğin sunulması lazım. Hem özgürlük, hem sevgi, hem Allah korkusu, hem Allah sevgisi, hem derinlik, hepsi birlikte olması gerekiyor.